Aa, suratlara bak. Ne oluyor ya? Gören de hastaneniz kapatıldı sanacak ha.
Ya hocam nasıl kendimize gelelim Allah aşkına ya? Koca Uluçınar'ı başımıza yıktılar ya.
Hocam ne yapacağız biz? Yani hala aklım almıyor. Dava falan açsak olmuyor mu?
Olmaz ki. Ortada yönetim kurulu kararı var. Adam bütün yetkileri almış eline. İster hastaneyi kapatır, ister gaz döker yakar.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Ben. Ben ne düşünüyorum? Açık açık söyleyeyim. Vallahi çok sıkı bir yumruk yedik ha. Böyle üstümüzden geçtiler. Yere serildik yani. Kabul. Gerçi benim yediğim ilk yumruk değil de. Neyse. Benim fikrim şu. Hala Erol Bey'in yasal doktoru olduğuma göre ilk önce ona verdiğim sözü tutmam lazım. Ve ona çok iyi bakmam lazım. Bu bir. İkincisi, daha önce de olduğu gibi yine biz ekip olarak birlik olacağız ve hastanemizi geri kazanmanın bir yolunu bulacağız.
Mücadele edeceğiz yani, öyle mi?
Aynen öyle. Her şey üstümüze yıkıldı biliyorum ama daha ölmedik.
Ya Hakan Hocam, yemin ediyorum bu lafınız içimi ferahlattı ya.
Bence o kadar da ferahlama. İşimiz kolay olacak demedim.
Hangi işimiz kolay oldu ki zaten?
Yani.
En azından hepimiz deneyeceğiz.
Bence de. Bu kadar kolay teslim olmayacağız.